Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz.
Açıl Serkan kuşu. Girdin mi çıkarsın.
Edirnekapı Kuş Pazarı'nın üçüncü bölümündeyiz. Buradan başlayacağız, devam edeceğiz inşallah gene. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olup bir beğeni yorum atarlarsa, bizleri desteklerlerse seviniriz arkadaşlar.
Bak kırmızı olacak ha. Mavi olmayacak. Siyah olmayacak.
Havalar güzelleşmeye başladı. Kümes videoları da çekmeye başladık.
Serkan abi. Eyvallah.
Kümes videoları da çekmeye başladık inşallah elimizden geldiği kadar.
Gene çekiyorsun, gene çekiyorsun, gene.
Çekiyoruz abi.
Ey maşallah be.
Abi çok çekicisin, ne yapacaksın? Ne kadar abi takımları?
Takım bir buçuk, bin beş yüz.
Takım kırmızı bin beş yüz.
En hesaplısı bin lira, en pahalısı bin beş yüz lira abiciğim. on lirası kaçırdın kişi. Gözünün önünde aldı adam bak. Gitti, koşa koşa geldi almayasın diye. Koştura koştura geldi adam.
Hünkârlar ne kadar Serkan abi?
Hangiler?
Hünkârlar.
Takım iki yüze var, yüz liraya var. Karışık burası.
Burası karışık.
O baska var üç yüz lira, o baska var iki yüz lira.
Heh. Karışık deyince dedim onlar, onlara da şey mi diyeceksin?
Bu baska var dört yüz lira. Montolu var bir tane yüz lira. Dişi kaldı şansımıza.
Mantol, mantolu nasıl kalmış sana öyle?
Bak bunlar da tane yirmi lira, yirmi beş lira.
Tane yirmi yirmi beş lira Mardinler burada da.
yüz lira abicim. Hani? Böyle mi? Böyle.
Buradakiler.
Bak bu erkek var, bu erkek var, bu erkek.
Oyun Mardinler ama yüzde doksan oynamıyordur arkadaşlar. Hani dışarıda belki oynuyordur ama yani öyle tam oyun istendiği kadar oyun yapmıyordur.
Ahmet'ten mi aldın? Kaça aldın?
yirmi liraya.
yüz lira bedava. Vallahi bedava. Bende olsun
Buradakiler de
üç yüz.
buradakiler de elli lira.
<clears throat> Ver iki yüz elli vereyim sana dişi hadi. Ver iki yüz elli.
Buradakilere elli lira dedi.
Adama üç yüz milyon verdim.
Bir tanesine yetmiş lira diyordu ama bir takıma tane yetmiş lira diyordu. Hangisi hatırlamıyorum şimdi. Bunu başlamadan önce sormuştum fiyatlarını kelebeklerin. Burada da
Evet, postalarını da mı çekiyorlar? Bırak şunları yem düşmanları.
evet po <laughs> yem düşmanlarımı. Ama iyiler Serkan abi. Şu mülemans mı Serkan abi?
Bilemez orijinal dişi.
Ne kadar?
iki yüz lira diyoruz ona da yüz elliye vereceğiz.
yüz elliye verecekmiş arkadaşlar, iki yüz lira.
yüz elli diyorum, yüz olmaz mı diyorlar. iki yüz diyeyim var, yüz elli alalım.
Öyle oluyor. <laughs> Genelde öyle oluyor. Pazarlık sünnettir hesabı.
Hep Suriyeliler soruyor. Yarı fiyatına veriyorlar. yüz diyorum elli olmaz mı diyor. iki yüz diyorum, iki yüz diyorum yüz olmaz mı diyor.
Onlar da alı alışmışlar.
Yarı fiyatını.
<laughs>
Direkt yarı fiyat.
Normal postalar ne kadar?
Ben burada tane kırk lira, elli lira, otuz lira.
kırk elli lira.
Karışık. Bir kara kanatlar yüz lira.
Kara kanat postaları sormadım.
<laughs> Sen ne diyorsun ya?
Bir çift kırmızı dönek var. Kırmızı çakallar var.
Zaten orada diş bir tane kalmış. Başka da yok.
İki erkek beş yüz lira. Oo. Allah razı olsun. Bak adam video çekiyordur.
Kırmızı döne...
He.
Şu kırmızı dönekleri soralım bir de. Bursalarla. Kırmızı döneklerle Bursa ne kadar Serkan abi?
Dönekler tane ellişer lira, Bursalarda kırkar lira. Bir tane atom kalmış otuz lira.
Dön. Şu arkadaki otuz lira. Bereketli olsun abi, kolay gelsin.
Sana tek sırası bir şey dedim.
Şurada da kanatlar. Sarı kanatlar ne kadar reis? elli. Ama açık arkadaşlar. Kanatları görüyorsunuz. Tam doluluklar yok. Kanatlar tam dolu değil, elli lira diyor. Şurada da var bir tane. Kanatlar dolu olsa yüz elli liradan aşağı olmaz. Baska, baskalar da çoğu uçurmalık. Baska çok çektik. Fiyat sormaya gerek yok onlara. Sadece kuşları görelim. Eyvallah kardeşim, seni sormalı. Bir tane dolapçı güzel bir erkek var. Kuyruk muyruk. Dolapçı ne kadar abi o? Eyüp ne yapıyorsun?
Dolapçı değil o ya, Bursa ya.
Şu Bursa mı? Mavi.
Dolapçı diyorlar, Bursa diyorlar.
Dolapçı bence abi. Kuyruk yapısına baksana.
Dolapçı abi. Sen de dolapçı olarak biliyorsun.
Ne kadar diyor Eyüp ona?
kırk lira olur abi.
kırk lira. Normal şeş kelebekleri?
Sağ ol abim benim, cansın. Nerelerdesin güzel abim benim? Varlığın yeter.
Dolapçı. Eyüp kırmızının ağzına tüy kaçmış hacı. Alsana onu. Boğazına gitmesin ya. Baskıları ne diyorsun abi?
Abi yüz lira, seksen lira.
seksen yüz arası.
Ha öyle gidiyor abi.
Maşallah sarı. Sarı güzel sarı.
Kelebekler kırk elli lira. Şu Mardin var abi, bu tak oyunlu garantili.
Sarı.
yüz lira istiyorum ona.
Bunların oynamama şansı yok zaten ya. Şunlar var ya. Eski soylar abi. Ben bir tane görmedim onlardan oynamaya ya.
Çok güzel oynuyor.
Ben tuttum bir abime verdim var ya. Makine makine ya. Müthiş oynuyor. Kelebekler kırk elli lira diyorlar. Bereketli olsun inşallah abi. Kolay gelsin.
Evet. Beyaz postalar ne kadar abi?
Beyaz postalar altmış lira. Toptan alırsan elliden veririz hepsini.
Beyazlar altmış. Beyazlar altmış lira tane. Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
Evet, camiamızın YouTuber'ı Samet Mert.
<laughs> Eyvallah abi, nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
Çikolata ne kadar abi?
Çikolata elli lira.
Nelerden gelme o?
Şeyi mi soruyorsun? Ha, Baskayı mı? Annesi burada. Babası da sütlü, sütlü kahve.
Kale Kalemli çünkü belli.
Aynen.
Kalemle kalem var. Mardin?
Mardin yakalama, oyun falan yapmadı inerken ha.
Belirsiz.
on dört kuyruk kuş ama tabii önemli değil on dört kuyruk olmaz. Bazıları takıntılı oluyor ya, on dört kuyruk.
Ama on dört iyi diyorlar ha. Mutlaka oynar diyorlar.
Öyle diyorlar aynen. Ha.
Yani şimdi inerken oynamadı deme.
Yok, rüzgarlıydı hava zaten.
Hem rüzgarlı hem de dışarıda kalmış olabilir.
Olabilir.
Aynısı denk geldik çünkü bitkinlikten attı kendini.
Doğru, yorgunluk, bitkinlik.
iki üç gün sonra var ya bir, bir oyun.
Bunlar seçkinin ha. Bunlar seçkinin ha. Bunlar seçkinin.
Yok canım ya.
Burada burada dört tane benim, dört tane, şu dört tane benim.
Yo, yukarıdakiler değil mi?
Bunlar tane on lira.
Tane on lira mı?
Abicim olmaz aşağı. O kuş bak arkadaş kızıyor bana. seksen liradan yetmiş liradan aşağı veriyor. Ki doğru diyor yani. Ben satılmasa da sıkıntı yok.
Bunlar ne kadar diyor?
Baksana kanat üstüne.
kırk elli lira diyor ya.
kırk elli lira arası diyorlarmış.
Mar Mardin nereden bulmuş oğlum bunlar?
<laughs> Sen Mardin arası uçuş yapmaz mı? Buradaki tiplere ne diyor abi?
Bak üç yüz lira diyor abi.
Son fiyatı mı abicim?
üç yüz ona diyor, yüz elli bu nakışlıya diyor, yüz elli alacaya diyor.
yüz elli alacağı, yüz elli nakışlıya, üç yüz lirada tiplere diyor.
Satılmasa da olur. Güzel kuş.
Tipler kafa.
Bakma gelecek.
Gagalar beyaz.
Başka dişi istiyorsan al şu dişi.
Gözler beyaz.
Niyetin varsa bir şey yaparız.
Şş.
Fiyatı araştırıyor.
iki yüz liraya hallederim sana. Sahibine Baskalar benim.
Ba ba baskıları kim getirdi ya? Ne kadar diyor baskılara?
Takım yüz liraya da var, iki yüz liraya da var. Hazır eş. üç dört takım hazır eş böyle.
yüz lira iki yüz lira arasıymış baskılarda. Ha, buradakiler senin galiba değil mi Cemil abi?
üç yüz lira diyor da arkadaş. Bir şeyler yaparız abi. Sahibi turluyor.
Bunlar ne, bunlar ne kadar?
elli lira abi. Elini tuttu elli lira.
Elini tuttu elli. Ha, Mardin. Sen hayırdır Mardin almazdın abi ya.
Ya bir arkadaşın kuşları oyun oyun kuşları hep. Hepsi de oynuyor.
Gördüm. Ne kadar abi diyor?
elliye de var, üç yüz liraya da var.
elliye de var, üç yüz liraya da var. Şu Japon'a bir eş bulamadın ya.
Vallahi en son bulacağım, takım yapacağım. Japon bulayım.
Bir, ta bir tane baskayla vur onu da. Mirolara ne diyor?
İkisini alırsa yüz lira abi.
İkisini alırsa yüz lira. Şöyle bana poz verin. Aferin size. Buradakiler tane.
elliden başlıyor, iki yüze kadar var.
Cemil abi bunlara yem yetmez ya.
Yem zaten yetmiyor. Dün üç yüz liraya bir çuval yem aldık. Bu da kırmızı buğday.
He, limonu karartmış. Bu sarı kanat yavrular
yüz yirmi lira, yüz elli lira takım.
çok güzel ama.
Allah ihtiyarın biri bıraktı kaçtı. Parayı aldı.
Harbi söylüyorum çok güzel. Bak şu kuş var ya arkadaki erkek olacak, bu dişi.
Aa birebir de kardeşi. Yapmışı daha temizi.
Daha bak aynen. Ne dedim ben sana, o daha da yapacak.
Ben sevmiyorum abi, kanat kuşu sevmiyorum ya. Abi benim kanat da var ama ben sevmiyorum.
Yok abi. Baksana abi şuna ya. Dev gibi kasaya baksana.
Belki de şunun gibi dişi çıkacak.
O dişiye benziyor. Şu erkeğe benziyor. Şu da dişiye benziyor abi.
Aynen.
İki dişi bir erkek.
Dişi çıkarsa on numara.
Bereketli olsun.
Avuk, eyvallah, eyvallah.
Kolay gelsin Cemil abi.
Eyvallah abim, eyvallah. Kaç tane kaç?
Evet arkadaşlar devam edelim. Şurada da bir dolapçı molapçı var. Şu dönek ne kadar abicim?
seksen lira. Abo.
Dönek seksen lira.
في واحدة عندنا صغيرة مثلها.
Alamardinler var, değişiklik olsun. Alamardinler ne kadar? Sarılar.
Takım yüz elli abi.
Takım yüz elli. Bereketli olsun kardeşim.
Gel abi.
Bir tane rahibe erkek var. Şu kelebek beyaz ne kadar abi? Aa, paça yokmuş. Takım yüz elliymiş arkadaşlar. Dönekmiş. Arkadan baktı kuşa kelebek zannettim ama kuş dönekmiş. R- Rahiben ne kadar abi? Rahibe de yüz liraymış arkadaşlar. Rahibenin az bir tepe bozuk.
Baska var. Baskaları baska fiyatlarını çok sorduk arkadaşlar. Şöyle Mardinler Mardinler gösteriyor kendini yalnız. Mardinler ne kadar abi?
Vallahi bütün abi adamı var fiyat pahalı. Abi elli, yüz, yüz elli. Abi bunu ip oynamıyor, oynamıyor.
elli yüz lira diyor.
Ama bak, Ömer abi. Abi bir tane beyaz
Geldim neden biliyor musun? Arkadaşım istedi bir tane al dedi.
Burada da kuşları göstereyim. Pazarlık yapıyorlar arkadaşlar.
Ne kadar olur?
Baba ben sana ipe takarım, oynatırım, üç yüz liranı alırım.
Kaç? Sabah demedim.
Şöyle Araplar.
İple oynayan mı istiyorsun? İlla ki iple oynayacak.
Ya oyuncak işte. Yani oynadığını iple göre.
Parayı alır yani.
Orada sat.
Ne diyor ben gene ya? Ne diyor ben yirmi lira, yüz lira vermem lan.
Miski baskalar var. Şöyle bu ara çok kalabalık arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Tezgah başında ya müşteri var. Güzel kanatlar var burada da. Fiyatlar çok değişkenlik gösteriyor arkadaşlar kuşuna göre. Görüyorsunuz bazıları. Selim abi bu kanatlar ne kadar kanat postalar? Takım yüz yirmi liraymış kanat postalar arkadaşlar. Buradaki Mardinler? Mardinler? Mardinler de elli lira yüz lira arası değişiyormuş. Dışarıdan alınan kuşlar, yani besici ile satıcı arasında fark oluyor mutlaka arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Hepsi hepsi yatmış arkadaşlar dana gibi. Talaşın üstünde güneşi görünce de. Buradakileri ne kadar diyorum Mehmet abi? Şurada da Şurada da bir beyazlar var. Şunların da fiyatlarını bir soralım.
Yüzünü mü çizdi? Bakayım. Hayvan hayvan. O da sana denk geldi. Yok bir şey.
Evet. Buradakiler yetmişten başlıyormuş arkadaşlar buradakiler. Şuradaki yandaki de iki yüz iki yüz elliden başlıyor diyor. Buradakilerin hepsi oyunlu.
Al paşa. Benimkinin kapısı küçük olmuş biraz. Kuşu yok. Büyük olmuş. Yine
Buradakiler arkadaşlar iki yüz iki yüz elli arasıymış.
Bunlar Bağcılar'da kuru temizleyici bir abinin beyazları.
Beyazlar çok güzel. Beyazlar ne kadar?
Çifti iki yüz elli.
Çifti iki yüz elli. Beyazlar boylu poslu. Tep.
Oyun kuşu, şebap kuşu değil.
Bu oyun da mı var bunlarda? Ben ma- masa kuşu zannettim ya. Boylu poslu ya. Maşallah. Bereketli olsun inşallah abi.
Eyvallah.
Allah razı olsun abi. Daha sonra inşallah haftaya. Nasıl bugün?
Hep öyle diyorum valla, hiç mi?
Tam söyle geliyor. Söyle geliyor. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölümün de sonuna gelelim. Allah'a emanet olun diyelim. Beğendiyseniz bir yorum, bir beğeni atmayı unutmayalım. Bundan sonra daha güzel videolar gelecek inşallah. Kümes videoları da Cuma günü Nur abiyle bir video çektik. Onu yayınladık. İzlemeyenler varsa tavsiye ederim. Dev Macarları çektik. Dünyanın en büyük kuşlarından bir tanesi. Dev Macarlar. Gerçekten de dev gibiler. Allah'a emanet olun diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.